Doruk Coşkuner.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim dönemine az bir zaman kala Samsun İl Milli Eğitim Müdürü Murat Ağar değerlendirmelerde bulundu.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hazırlıklarımızı tamamladık. Bu kapsamda iki yüz altmış binin üzerinde öğrencimizle, yirmi bir binin üzerinde öğretmenimizle, yine bin üç yüze yakın okulumuzla ilimiz genelinde eğitim öğretim faaliyetlerini yürütme telaşımız var. Bu kapsamda yaz döneminde çok etkin ve yoğun bir çalışma süreci gerçekleştirdik. Okullarımızın hazırlık sürecini desteklemek üzere yönetici, öğretmen, personel, e, görevlendirmemizi ve atama süreçlerimizin tamamını, e, bitirdik. Bu kapsamda on iki Temmuz itibariyle bu yıl ilk defa tüm okullarımızın yönetici atama süreçlerinde bu kapsamda tamamlamış olduk. Tabii yeni açılacak okul, alan okullarımız var. Yine bakım, onarım ve güçlendirme süreçlerini tamamladığımız okullarımız var. Küçük onarım yaptığımız okullar var. Bunların hazırlıklarıyla birlikte de eğitim öğretimimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda ihale ve benzer süreçlerimizi de tamamlayarak taşınmalı eğitim, okul pansiyonlarının, e, öğrencilerimizin yerleştirilmesi süreçlerimiz de tamamlandı. Bu yıl, e, yirmi yedi binin, e, üzerinde öğrencimizi taşınmalı eğitim sistemiyle okullarımıza eriştireceğiz. Yine pansiyonlarımızda da öğrencilerimiz, e, eğitim öğretimlerini, e, sürdürecekler. Okulun daha disipline edilmiş ve daha, e, sistematik çalışmasına yönelik verilen adımlar kapsamında velilerimiz için oluşturulan randevu sistemi aracılığıyla velilerimizin okulda randevuyla daha etkin bir görüşme gerçekleştirmesi gibi çalışmalar bu yılda devam edecek. Ben bu kapsamda tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Eğitim öğretim faaliyetlerinin yürütülmesinde bizlere destek veren, liderlik yapan, e, başta Sayın Valimiz, Valimiz olmak üzere tüm paydaşlarımıza hasreten teşekkür ediyorum. İlimiz genelinde eğitim öğretim noktasında güzel bir bütünlük, güzel bir, e, birliktelik gerçekleştiriyor. Bunların her birinin öğrenciler için büyük anlamları var. Ben teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılının başta ilimiz olmak üzere ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Alkışlayalım.